Geldiler.
Heh, paşalar geldi Meliha.
Hele şükür.
Paşalar mı geldi Seyfi?
Yok albayım, Küt Nuriler. Geçmiş olsun.
Seyfi gel yardım et.
Geldim muhtar amca.
İn aşağı in.
Oh, çok şükür Allah'ıma. Sağ salim evimize geldik.
Hadi bakalım geçmiş olsun.
Ay bacağım uyuşmuş.
Benim de yenge.
Yardım edeyim teyze.
Ay dur oğlum dur ay. Belim tutuldu.
Öyle fırlatıp atmayın eşyaları aslanım, yavaş.
Bir şey unutulmadı inşallah.
Yok yok, rahat ol, ben kontrol ettim.
İyi iyi.
Bırak abi, gözü çıksın malın mülkünde. Sana bir şey olmadı ya.
Lan ne konuşuyorsun sen hala? Çıldırtacak mısın beni sen?
Oh!
Buyurun. Gelir gelmez başladılar kavgaya.
Hiçbir şeyden ders aldıkları yok.
Adam sonradan görme, malı kıymetli. Parasına zarar gelmesin diye insanı satırla doğrar böyleleri.
Mon Dieu. C'est vraiment incroyable. Vahşilik.
Hadi durmayın ayakta, eviniz hazır. Hadi.
Hadi kızım tekrar geçmiş olsun. Hadi bakayım.
Sağ ol Osman amca. Ay basamıyorum üstüne. Ay.
Benim de küpem kaybolmuş yenge.
Yürü kız, başlatma küpenden şimdi. Aa.
Ay.
Hadi aslanım sallanmayın. Bekletmeyelim yaralıları hadi.
Baş.
Nuri Bey.
Dikkat et. Dikkat et, kırılmasın.
Nuri Bey geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun Nuri Bey.
Sağ olun albayım. Mahvolduk mahv.
Vallahi iyi yırtmışsınız. Araba paramparça olmuş ha.
Ya bir tilkiyi ezmeyelim diye arabayı sağ tarafa kaydırıp...
Oh. Tilki yok lan, tilki yok dedim sana, yok tilki.
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun sen?
Kudurdum ben, kudurtuyor bu adam ya.
Çekil.
Çıldırtacak
Çekil evladım şöyle.
Sen de şu tarafa.
Allah Allah.
Aa, yeter tamam. Sakin
Tamam tamam.
Aman Nuri Bey. Aman olay çıkarmayalım lütfen.
Kusura bakmayın albayım, sinirlerimiz laçka zaten. Vay Allah!
O Fikret denen adam burada değil mi?
Burada burada içeride.
Orada içeride.
Güzel. Dur bakalım konuşalım şununla.
Hadi aslanım sallanmayın dedik size. Ana!
Hop Fikret Bey dur kaçma.
Rıfat ne yapıyorsun? Olay çıkartma sen de şimdi.
Hayrola efendim, bu ne hiddet?
Seni aradı bütün gün adam, söyledik ya.
Arayan bulur, yerimiz yurdumuz belli. Kaçak değiliz ya.
Kaçaksın ya. Hani nerede ustalar nerede?
Getireceğiz canım, sakin ol.
Hadi Nurim siz girin.
Peki abi sağ ol. Şunu al da arkadaşlara dağıtırsın.
Aman para mühim değil canım, hallederdik. Hadi Bekir sen de.
Hadi Nuri abi.
Ha! Albayım, arabayı jandarmanın önüne çektiler. Bir telefon edersiniz yani.
Tamam tamam ararım.
Sağ olun. Yarın ben aldıracağım onu. Bir göz kulak olursanız gece hırsız falan vardır yani. Hırpalanmasın.
Daha nesi hırpalanacak abi? Araba zaten bitmiş.
Ulan sen daha hala...
Bekir! Bekir aranıyorsun yine. Hadi yürü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Of Allah'ım of. Gir içeri hadi.
Oh. Hadi bakalım elinize sağlık. Alın şunu da sigara parası.
Kendine de mi ayırdın Fikret?
Yok muhtar, ona mı kaldık? Nuri ne verdiyse. Seyfi, al sen de şunu hadi.
Sağ ol Fikret Bey.
Bitirdin mi meşrubatları? Yarın 10 kasa daha yollatayım mı?
İyi olur, gidiyor.
Ha, hesaplaşacağız sonra.
Önce benle hesaplaş, benle. Bitireceksin evi yarın. Yoksa rezil ederim seni, tamam mı?
Yapacağız ya, yeri mi? Bak adamlar ölümden dönmüş.
Hakikaten Rıfat. Yeri değil, konuşursunuz sonra.
Yarın gel, tamam o iş.
Bedri abi sen de hak verme şu adama Allah aşkına. Adımız beleşçiye çıktı şunun yüzünden.
Bulamıyor adam seni Fikret.
Bak yarın yine bir kaybol, vururum seni şerefsizim.
Yeter Rıfat. Başkasına nasihat ederken sen hadise çıkarma.
Gözüm karardı artık Bedri abi. Çıldırttı bu herif beni.
Ya muhtar sen de fitillemesene şu adamı be.
Ay, ah, ah. Anacığım tutuldu belim. Ay. Ay.
Oh dünya varmış, ferahladım biraz. Ah. Nurim sen de gir istersen.
Tamam gireriz, acele etme. Bağırım biraz. Boynum ay.
Vallahi iyi olur yenge. Sıcak mı su acaba? Nesrin'im de sırtımı kesiler şöyle. Kaşıntı bastı.
Kesilirim hayatım.
Lale.
Heh.
Kız, ben burada mı yatacağım gece?
Ay bakarız hala.
Öyle ortalık yerde yatmam ben. Taş gibi zaten. 10 dakika uzandım, her yanım tutuldu.
Hazırla da havlumu falan gireyim Lale. Nasıl yıkanacaksak böyle?
Tamam Nurim. Uf.
Sen biraz daha dinlen istersen Nuri abi. Bizimkisi 5 dakika ha.
Ulan! Hamam sefası mı yapmaya geldik buraya?
Aman Nurim, Allah aşkına başlamayalım yine. Çıkarıyorum havlunu, tamam.
Çıkar kızım çıkar. Evladım gözünü seveyim, yorgun argın geldik zaten.
Oğluna söyle onu hala.
Benim kimseye bir şey söyleyecek halim yok. Aman bir an evvel gösterin yerimi de yatayım.
Daha yemek yiyeceğiz anam. Yatarsın merak etme.
Ay vallahi ben de öldüm açlıktan.
Aa! Ay bunların hepsi kırılmış ayol.
Sahi mi yenge? Aa, termos da gitmiş.
Porselenlerim. Tüh!
Anam Volkan'ım de buradaydı anam.
Ulan şimdi başlarım sizin kırığınızdan da döküğünüzden de ha. Kaçın! Ver şunu!
Aa, dur Nuri, ne yapıyorsun?
Abi.
Ulan benim yepyeni arabam hurdaya dönmüş. Başlarım sizin kırığınızdan da döküğünüzden de ha.
Nuri abi.
Ay Nuri yapma.
Lanet olsun! Bitti işte. Kırık dökük yok.
Oh be Nuri abi. Tabii ya. Neymiş mal mülk? Bize bir şey olmadı ya çok şükür.
Sen konuşma lan, konuşma sen.
Üzülme diye söylüyor abi.
Oğlum sen de çocuk hak verse kabahat, karşı çıksa kabahat.
Ah keşke şu kaskoyu yaptırsaydık be Nurim.
Ya abi. Ne güzel alırdık paramızı şimdi tıkır tıkır.
Sus dedim sana! Senin yüzünden geldi hep bunlar başımıza, senin yüzünden!
Aa benim yüzümden olur mu abi? Tilki çıktı ya karşımıza, tilki tilki.
Allah! Tilki mi dedin sen?
Tilki nine, tilki nine.
Yok dedim sana tilki!
Tilki nine abi. Yok.
Tilki yok dedim sana!
Tilki yok Nuri abi.
Yenge görmedin mi desin adam.
Nuri abi tilki nine.
Allah rızası için yapmayın.
Ben de gördüm böyle bir şey.
Duydun mu abi?
Allah!
Nuri abi.
Gel buraya!
Tilki nine.
Gel buraya!
Zıt yetti artık.
Buldozer mi girdi bunların evine?
Başlarına yıkılsa da kurtulsak.
Şikayet etmek lazım. Olmaz böyle yazlık yerde.
Ev çamaşır makinesi gibi devamlı çalkalanıyor.
Her şey olur mapetit. Aynı evde 40 kişi iç içe kalırsa.
Onlar ayrı evdeyken de böylelerdi abi, unuttun mu?
Bize söylüyor Peride.
Bu bir kültür meselesi efendim, kültür.
Ne yazık ki para adam etmiyor böyle bunlar.
Yeter! Ne söylemek istiyorsunuz siz beyefendi bunlar bunlar?
Aa, bu ne saygısızlık.
Selim.
Haddini bil sinek. Ne söylemek istiyorsam söylerim ben.
Sesimi çıkartmıyorum diye taciz üstüne taciz. Her lafın altında bir anlam.
Sus dedim.
Uzatma Selim.
Pis ayyaş. İçtikçe cüretkar olmaya başladı.
Karımı seviyorum, o da beni seviyor.
Ay nereden çıkardın şimdi bunu Selim?
Ayrılalım diye yapıyorlar Peride. Evden pay almamı çekemiyorlar. Avcunuzu yalarsınız, ayrılmayacağız.
Ay ben tahammül edemeyeceğim bu iğrençliğe.
Edemezsiniz tabii. Sizi böyle öpen bir kocanız yok ki.
Ay, ne yapıyorsun Selim?
Ah! Ahlaksız!
Peri'yi de senden alıyor bu cesareti.
Selim'cim tamam, sakin ol.
Midesiz. Bunu koca diye alacağına evde kurbağa besleseydin çok daha iyi olurdu.
O sizin ilgi alanınız hanımefendi. Patlak gözlü sevgilinizle az mı alay ettiler sosyetede arkanızdan bırak bırak diye?
Ah! Aa! Ay fena oluyorum ben.
Ahlaksız! Defol git evimden!
Kovamazsınız, burası benim de evim. Kendi isteğimle gidiyorum, yürü karıcığım.
Ay, çekiştirme Selim, dur.
Güzide.
Yeter artık, sıkıldım. Hem yemek paralarını biz veriyoruz hem de bin türlü hakaret.
Sen veriyorsun ha rezil. Süründüreceğim seni! Güzide iyi misin yavrucuğum?
Seyfi al şunları.
Baş üstüne albayım.
Eşek gibi uyuyorsun. Biz uyandırmasak?
Çok geç yattım albayım.
Yatma, diskotek bekçiliği yapacağım diye.
Öyle değil albayım. Gece bir kız boğuluyordu burada.
Boğuluyor muydu?
Gece yarısı denize girmeye kalkmışlar sarhoş sarhoş.
Çıldırmış bunlar.
Çıldırmış vallahi. 3 kişi zor kurtardık.
Bir şey oldu mu kıza?
Biraz su yutmuş. Zaten kafayı iyi.
Allah Allah. Al şunu da.
Bu sene daha az çöp atılıyor maşallah albayım.
Uyarılarımız işe yarıyor demek.
Albayım sayenizde.
Hop hop! Önüne baksana efendi, ezeceksin.
Aman be, yine mi sen?
Benim ya, kim olacaktı? Ben buranın yerlisiyim. 500 yıl önce gelmiş bu topraklara dedelerim. Sizin gibi sonradan gelmemiş.
Terbiyeli konuş.
Başlama yine sabah sabah dayı.
İşgalciler, ne olacak? İşgalciler! Denize dökeceğim hepinizi.
Hasbinallah. Her sabah bir de bununla uğraşıyorum.
Kafayı yemiş albayım, manyak manyak.
Hadi yürü.
Denize dökeceğim, denize, denize!
Oh, şu iyot kokusu. Bütün sinirlerimi yatıştırıyor.
Yatıştırır Ümran, buna ihtiyacın var.
Bir şeyler yiyelim, hemen başlayacağım yazmaya.
Yaz Ümran. Bir an evvel bitir gidelim şuradan.
Fotoroman değil ki bu Güzide. Yazmış olmak için yazmıyorum ben.
Kolay olmadığını biliyorum Ümran. 5 yıldır yazıyorsun o romanı.
Sanatçıyım ben. Ordiner olmamalı hiçbir şey.
Efendim günaydın.
Bonjour mon colonel.
Sabah yürüyüşü mü?
Evet kolonel, tam zamanı.
Sonra toz toprak ter kokuları.
Öyle maalesef hanımefendi. Tutmayalım sizi, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hala roman mı yazıyor bu?
Evet albayım.
Ne uzun romanmış.
Geldin mi? Vay hemşire hanım, atla.
Merhaba Hüseyin abi.
Merhaba. Aldın mı siparişleri? Ha, iyi, gördün mü Nuri'leri? Sipariş kolay. Anlatsana biraz, nasıl uçmuşlar?
Tilki çıkmış önlerine, tilki.
Bekir'in uydurması demiş o. Ne tilkisi?
Niye uydursun canım, tilki çıkmış.
Tilki için insan canı tehlikeye atar mı kızım? Vur gitsin.
Aa, amma gaddarsın sen de Hüseyin abi.
İnsanın canı daha önemli hemşire. Ben de geceleri hiç uyuyamıyorum.
Hayırdır?
Her yanım ağrıyor. Bir ara diyorum olsan şöyle, senin kremin vardı ya onunla.
Ovarız ovarız. Karın ne yapıyor? 2 ayı mı kaldı?
Ha iki. O da sıkıntılı bugünlerde.
Habire çocuk yapıyorsunuz düşünmeden, sonra da sıkıntı.
Ne yapıyorsun oğlum? Dalga geçme hadi, dolu sepeti. Çalım yok efendim, çalım yok. Yazın böyle. 24 saat mesai. İşine gelirse.
Ben de biraz kahvaltılık alıp gideceğim Hüseyin abi.
Otur canım, veririz. Şu imdatı yollayalım da.
Fazla kalamam ama işim var.
Karpuz kan! Ah, işte böyle söyleyeceksin oğlum, anladın mı? Karpuz kan! Karpuzcu geldi. Çay şekeri bunlar. Karpuz kan! Höst! Ayı! Ezileceksin. Ne çıktı arabanın önüne kardeş? Allah Allah! Kendini intihar mı edecek ne? Haydar, ne diyor lan bu gene?
Dilsiz ne bileyim usta.
Lan onu ben de biliyorum, kitapsız. Ne diyor onu söyle.
Posta atıyor usta.
Posta mı? Lan hemşerim, zaten yarım adamsın. Vallahi ezerim ha. Günah sokma adamı.
Çekil hemşerim ezer. Çekil çekil.
Herkesin rızkı ayrı. Hadi.
Hadi.
Karpuz kan. Karpuz.
Karpuz kan! Karpuz kan!
Karpuz kan.
Karpuzcu geldi! Kesmece bunlar!
Evet karpuz.
Karpuz kan!
Ne bu Meliha?
Karpuz.
Karpuz satıyorlar.
Karpuz mu?
Kan!
Allah Allah, nasıl girmişler siteye? Hey! Durun bakayım.
Hop usta hop, müşteri var.
Buyur abi, karpuzcu geldi.
Bağırma bağırma. Nasıl girdiniz buraya traktörle?
Şuradan şöyle girdik abi, yasak mı?
Yasak. Bırak şu mikrofonu.
Ekmek parası abi, idare et gözünü seveyim.
Edemem. Şikayet gelir site sakinlerinden. Hadi yallah. Mikrofonla avaz avaz.
Bedri! Bedri! Kaçaymış karpuz?
Tane eli yenge. Kesmece bunlar, bal akıyor bal. Karpuz kan.
Bal bal.
Yahu size bağırmayın demedim mi?
Lan gavat! Herif sana bağırma diyor.
Al iki tane al, paşa sever.
Hah, yenge de heveslendi bak. Haydar, seç iki tane irilerinden kesmece.
Hadi bakalım alalım. Ama bu son. Bir daha izinsiz girdiğinizi görmeyeyim. Kesme kesme istemez.
Kesme lan! Herif kesme diyor sana.
Ver şunu. Akıtmayalım suyunu.
Bereket versin abi, afiyetle ye. Afiyetle ye.
Bağırmak yok ha.
Yok abim başla, emrin olur.
Karpuz kan.
Mahsus mu yapıyorsunuz be eşek herifler?
Vallahi çok ucuz Bedri. Ayağımıza kadar da getiriyorlar.
İstemez getirmesinler. Sokmam bir daha siteye. Hayvan herifler.
Ha? Nereye oğlum?
Denize.
Denize mi? Otur oğlum, paşalar geliverir.
Sıktılar ama baba. Geleceklerse gelsinler.
Evet Bedri. Bugün de gelmezlerse topluyorum yatağı, yorganı. Aa!